Ravinin güvenilir veya güvenilir olmadığının araştırılması bu ayet-i kerime üzerine ortaya çıkmıştır. Sahabede olmuş olsa kişiler ne yapabilir? Yalan söyleyebilir. Kişinin güvenilir güvenilir olmadığı ilk başta hadislerde araştırılır ve ona göre o raviden hadis alınır. Bütün hadis uleması, muhaddisler buna ehemmiyet göstermişlerdir. Burada hadis inkarcılarına da çok büyük bir cevap vardır. Hadis inkarcıları raviler üzerinden hareketle bazı ravileri kötülemeye giderek ne yaparlar? Hadislerin güvenilir olmadığını, zayıf olduğunu, uydurma olduğunu insanlara telkin etmeye çalışırlar. Onlar da buradan ne almalıdır? Ders almalıdır. Fakat Allah Azze ve Celle'nin hadislerini kabul etmeyen kimseler maalesef Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini açıklayan müfessirlerin açıklamalarından da ne yapmazlar? İbret almazlar. Rabbim Azze ve Celle bizi onlardan eylemesin inşallah. Burada bize gelen haberleri araştırılma üzerine müfessirlerin söylemiş olduğu şu açıklama da var. Misal gitmiş olduğumuz evde kapıyı çaldığımız zaman içerideki seslenen kimse ev sahibi miydi değil miydi diye araştırmaya girmememiz gerekiyor. Veya bir markete gittik, orada bulunan kimse o marketin çalışanı mı sahibi mi nedir ne değildir diye araştırmaya ne yapmamamız gerekiyor? Girmememiz gerekiyor. Bu önemli olan haberlerde insanın araştırması gerektiği sonucunun ortaya çıktığı tefsircilerimiz tarafından bize haber verilmekte. Tefhimül Kur'an'da da rivayet ve şahitlikleri insanların akidevi bozukluklarına bağlı olmadığı belirtilmekte. Bir insan güvenilir değilse akidesi ne kadar doğru olursa olsun o kimseye kesinlikle ne yapılmaz? İtimat edilmez. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hadis-i şerifte ne buyurmuştur? Değerli kardeşlerim, Müslüman insanların elinden ve dilinden emin olmuş olduğu kimsedir. Müslümanların içerisinde olup da elinden ve dilinden emin olmadığımız kimseler, Müslümanların arasında bir mecliste konuşulanı gidip de başka mecliste aktaran, başka bir mecliste faz, fazla kelimeler içerisine dahil edip de söyleyen kimselerin olduğu veya elinden hangi fiillerin geleceğini bilmediğimiz kimselerin olduğu da ne değildir? Kaçınılmaz değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hadisleri bizlere buyurdu. Bizim dışımızdaki insanlardan ziyade bizler bu hadislerin içeriğine kulak vermeliyiz. Eğer ayetleri ve hadisleri biz dışarıdaki insanlara atfeder de kendimizi o ayetlerin ve hadislerin içerisine girmeyen kimseler olarak görürsek başta hata eden kimselerden olmuş oluruz. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu el ve iki diz arasına siz bana garanti verin, ben size cenneti garanti vereyim hadisini de ne yapmamalıyız? Unutmamalıyız. Ki akidevi bozukluktan ziyade kişilerin Dillerine güvenilir olup olmadığı durumu önemlidir. Burada şahitlik yapacak kimselerin vasıfları da ön plana çıkmaktadır. Herkesin şahitliğine ne olmaz? İtimat edilmez, güvenilmez. Çünkü kişiler kendi menfaatleri doğrultusunda on tane yalanı söyler, içerisinde bir tane doğru vardır. O doğruyu da sen zaten yalan olarak algılarsın. Diğer doğruyu dokuz tane söylemiş olduğu yalanı doğru olarak anlamanın yanında. Yani insanlar öyle bir konuşma usulü geliştirmişler ki söyledikleri her bir cümle yalan, içinde bir tane doğru kelime var. Sen o kimsenin söylemiş olduğu diğer yalan sözlerin içerisinde o yalan söylediğini de ne yapıyorsun? Doğru olarak almaya yöneliyorsun. Fakat belirtmiş olduğu diğer yalanlar senin kafanda doğru olarak kalıyor. İnsanları bu şekilde ne yapıyorlar? Hakikatten uzaklaştırmaya çalışıyorlar. İşte Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde Rabbimiz Azze ve Celle toplumun içerisinde karışıklığın çıkmaması adına ne yapmıştır? Bütün insanlığa böyle bir güzelliği indirmiş, belirtmiştir değerli kardeşlerim. Ve Rabbimiz yedinci ayet-i kerimede buyuruyor bize: ve alemu enne fikum rasulallah. Burada yine iman edenleri Rabbimiz belirtmeden iman eden kimselere sesleniyor. Siz bilin ki içinizde sizin kim vardır? Allah'ın elçisi vardır. Sizler yapacağınız işlerde Allah Azze ve Celle'nin elçisine müracaat etmeden, ona danışmadan, onun o konudaki görüşünün ne olduğunu öğrenmeye kalkmadan ne yapmayın? Ameller işlemeye kalkmayın. لَوْ يُطِيعُكُمْ ف۪ي كَثِيرٍ مِنَ الْاَمْرِ لَعَنِتُّمْ. Şayet o bir iş yapacağı zaman siz insanlara uymuş olsa idi ne yapardı? Sıkıntıya düşerdi. Çünkü insanlar hakikati ne yapmazlar? Bilmezler. Bugün herhangi bir konuyu yapacağımızı söylemiş olsak on kişinin olmuş olduğu yerde sekiz on tane farklı görüş çıkar. İşte Allah Azze ve Celle de ne buyuruyor? Şayet o yapacağı işlerde size uymuş olsaydı sıkıntıya düşerdiniz. Her biriniz yanlış yapma durumunda olurdunuz. Velakinnallâhi habbebe ileykumul iman. Fakat Allah size iman ne yapmıştır? Sevdirmiştir. Allah Azze ve Celle'ye ve Resulüne iman etmeyi siz benim, e, benimsemiş olan kimselersiniz. Ve zeyyenehu fi kulubikum. Ve Allah sizin sevginizle bir, birbirlerinizin kalplerine ne yapmıştır? Bir süs yapmıştır, bir zinet yapmıştır.
Bu yapmış olduğu süsün yanında ve kerrehe ileykumul küfre vel fusuqa vel isyan, küfrü, fasıklığı ve isyanı da size ne yapmıştır? Çirkin göstermiştir. Bizim kalbimizde küfür ve isyan çirkin görünmemiş olsaydı, şeytan ve şeytanın yandaşları her bir yaklaşımları ile bizi ne yaparlardı? İslami esaslardan uzaklaştırmayı kalbimize ilka edebilirlerdi. Fakat Allah Azze ve Celle elhamdülillah her birimize Allah'a asi olmanın, ona şirk koşmanın, onun isim sıfatlarını bir başkasına vermenin kötü olduğunu ne yapmıştır? Rabbimiz iman edenlerin kalbine yerleştirmiştir. Bu Rabbimizin iman edenlere göstermiş olduğu en büyük rahmetten bir tanesidir. Üleike humur raşidun, işte doğru yolda olanlar da o küfrü ve çirkinliği kalplerine almayan kimselerdir. Küfürle, çirkinliklerle hayatlarını oluşturmayan kimseler de doğru yol üzerinde bulunan kişilerdir diye Rabbimiz belirtiyor. Ey müminler! Sizler bilin ki aranızda o yüce değerli hevasına ve hevesine, nefsine uymayan insanlara rahmet olmak üzere gönderilen bir elçi vardır. Eğer o sizin söylemiş olduğunuz her bir şeyi dinlese, sizin her söylediğinizde size kulak verip de sizin dediklerinizi yapmış olsa, sizin gösterdiklerinize tabi olsa mutlaka siz sıkıntıya ve helake düşerdiniz. Bu Safvet-ü Tefasir'in içerisinde bize belirtilen bir açıklama. İbn Kesir Rahimeullah ise bu ayet hakkında şöyle bir açıklama yapar değerli kardeşlerim. Yani bilin ki aranızda Allah'ın Resulü vardır. Bugün Allah Azze ve Celle'nin Resulü içimizde olmasa bile onun kütüb-ü sitte olarak, kütüb-ü tisa olarak bildiğimiz hadis kaynakları vardır. Biz hadisleri okuduğumuz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hemen yanımızda hissetme durumunda oluruz değerli kardeşlerim. Ona hürmet ve saygı gösterin. Yani onun bildirmiş olduğu hadis-i şerifleri hayatınıza yansıtın. Onları hayatınız içerisinde uygulama çabası ve gayreti içerisinde olun. Kuşkusuz o sizin yararınıza olan şeyleri daha iyi bilir ve size karşı sizin kendi nefsinizden daha fazla size merhametlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin ateşe düşmemesi için onların yapacakları bütün yanlış fiilleri ne yapmıştır? Belirtmiştir. Bu yanlış fiilleri işleyip de cehenneme doğru gitmesinler, o tarafa yönelmesinler istemiştir. Bu müfessirlerimiz tarafından da bize belirtiliyor. Bütün tercih ettiklerinizde eğer peygamber size uysaydı bu mutlaka sıkıntı ve meşakkatinize sebep olurdu. Fakat Yüce Allah lütuf ve keremiyle kalplerinizi nurlandırdı ve size imanı sevdirdi. Bugün Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde iman ettiğimiz, doğruluğunu kabul ettiğimiz bütün hakikatler bizlere nasıl doğru geliyor ise dışarıdaki insanların da yalanlama gibi bir durumları asla söz konusu değildir. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini sunduğunuz hangi bir kimse dedi ki bu söyledikleriniz yalandır? Toplumda hiçbir kimse Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinin yalan olduğunu söyleme durumunda değildir. Fakat o duydukları doğruları da doğru olarak kabul edip hayatlarına yansıtmaktan maalesef uzak kalmışlardır. Allah Azze ve Celle'nin sevdirmesi ayrıyeten sevdirmiş olduğu kullarına ayrı bir değer verdiğini de gösteren unsurdur. Bunu da ne yapalım bilelim. Bunun için Rabbimiz Azze ve Celle'nin dininin yücelmesi adına daha çok gayret sarf edelim, efor sarf edelim ve Allah Azze ve Celle'nin dinine iman etmeyen kimselerin bu tevhidi anlamaları adına yapacağımız işlerimiz biraz daha fazlalaşsın değerli kardeşlerim. Yani sizin nefislerinizi inkar, isyan ve Allah'a itaatten çıkma gibi sapıklık nevilerden Peygamber sizi ne yapmıştır?